Şehzadeler Belediyesi'ndeki Yenal Yıldırım'ın sosyal medya üzerinden yapmış olduğu paylaşımın tartışmaları hala devam ediyor. Bu tartışmalara en son katılan da AK Parti İlçe Başkanı'yla İyi Parti İl Başkanı ve Şehzadeler İlçe Başkanı oldu. Şimdi tekrar hatırlatmaya gerek yok. Bu konuyla ilgili zaten İlksen Özalper hem daha önce yazmış, yapmış olduğu yazılı açıklamada hem de geçtiğimiz gün basın toplantısında buna tekrar yer verdi. Dedi ki parti içi meseledir. Bu konuyla ilgili ikisi de Yenal Yıldırım kıymetlimizdir, Gülşah Durbay belediye başkanımızdır diyerek konuya aslında noktayı parti içerisinde koydu. Ama tabii bu gündeme düşünce öyle sadece C H P'nin buna nokta koymasıyla kalmadı ve olmuyor. Ve doğal olarak bununla ilgili AK Parti'den Şehzadeler Belediyesi'ne sert tepki diye dürüstlüğün bedeli koltuktan vazgeçmek başlığıyla yapılan haberin detayı şöyle. AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Ahmet Nalbant, Şehzadeler Belediye Başkanı Yardımcısı Yenal Yıldırım'ın istifası sonrası sessizliğini bozdu ve şöyle demiş. Şehzadeler Belediyesi'nde dürüst kalmanın bedeli koltuktan vazgeçmek oldu demiş. Ve mevcut yönetime de sert ifadelerle eleştirilerde bulunmuş diye geçiyor. Şimdi tabii hal böyle olunca konuyla ilgili aslında AK Parti'den beklenen açıklamanın yerine asıl açıklama kimden geldi? İyi Parti bu konuyla ilgili İl Başkanı Zafer İksir ve yanında Şehzadeler İlçe Başkanı Gözde Aytaç'la birlikte basın toplantısı düzenledi. Onların da söylediği cümleler şu. Öncelikle Şehzadelerde terörle suçlanmayan başka isim yok muydu diyerek Gözde Aytaç teröre finans sağlayanlar yargılanıyor diye cümlesi var. Mor Sümbül'ü kastediyor. Bu konuyla ilgili Zafer İksir de İlksen Özalper'e ikisini de yanına almalıydı. Madem birlik ve beraberlik mesajı veriyor. Birisi kıymetlimizdi, birisi belediye başkanımızdı. Basın toplantısında ikisini sağında ve solunda görmek isterdik diye. Ayrıca siyasi tecrübe gerektirir diyerek bununla ilgili Hakan Şimşek'in istifasını soruyor. Yenal Yıldırım'ın açıklaması da yenilir yutulur değil diyerek devam ediyor. Dedik ya bu tartışma biraz daha su götürür gibi, çünkü tabii kolay değildi. Parti içerisinde yaşanmış gibi görünse de aslında belediyede yaşanan bir mevzuydu bu. Nasıl belediyede yaşanan mevzuydu? Yenal Yıldırım belediye başkan vekili olarak bu konuyla ilgili Siyaset rant aracı, yani ticaret aracı olarak ya da zenginleşme aracı olarak kullanılmamalı diye yazmıştı. Geçen programda söylediğimiz gibi Yenal Yıldırım her gördüğü mikrofonun önüne atlayıp her gazeteciyi görüp bir demeç veren insan değil. Böyle bir paylaşım yapması da çok normal bir şey değildi. Sıra dışı bir olaydı ve tartışmaları bunun devam ediyor. Soma Belediyesi ile ilgili bir habere denk geldim. Atma paylaş mottosuyla bir haber şöyle. Evinde eski eşyası olan herhangi bir konuyla ilgili, yani mutfak gereciymiş ya da ev eşyası, koltuk, herhangi bir şeyle ilgili demiyor. Evde kullanılmış olan eski eşyaların hiçbirini atmayın. Belediye olarak bunu bir organizasyonla değerlendirelim. İhtiyaç sahiplerine bunları organizasyonla dağıtalım, verelim diye. Bu aslında birçok belediyede de var. Neden önemli? Çünkü ekmekten doyan da var, kırıntısından doyan da var. Yani böyle baktığınız zaman kiminin eski eşyası kimine yeni gibi gelir, kiminin atıl durumunda olan kimine kıymetli gelir. Yani bazen bizim hayallerimiz, bizim hayallerimiz başkasının hayatı olabiliyor. Bazen vazgeçtiklerimiz başkasının hayali, hatta hayatı olabiliyor. Yani bu sadece bizimle ilgili değil, genel kapsamda söylüyorum. O yüzden ekmekten doyan da var, kırıntısından doyan da. Yani Soma Belediyesi'nin diğer belediyelerde de var bunun örneği. Atma paylaş anlamında elinde, evinde eski eşyası olanların bunları sokağa ya da bir şekilde kıymetsiz bir şekilde atmayın. Belediye olarak yani çöpe atmayın anlamında söylüyor. Bazıları çöpün kenarına indiriyor. İhtiyacı olanlar gelip alıyor ama oraya kadar düşmesin olay diyor. Yani bir telefon açın bize, gelelim evinizden alalım, depo ya da bir yerde bunları dursun. İhtiyacı olan bize müracaat ettiğinde çağıralım, gelin kardeşim ne ihtiyacınız var? Koltuk takımı, koltuk, sehpa, masa, buzdolabı, çamaşır makinesi, yani ikinci el eski olanları bu şekilde de değerlendirelim diye düşünmüşler. Güzel bir uygulama. Sonra Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban her ay düzenli olarak yapmış olduğu basın toplantısını bu ayda düzenledi. Bu ayki basın toplantısını başlıklarla söyleyeceğim, detaylara değineceğim. Özellikle benim dikkatimi çeken şu oldu. Altı mahallede imar sorununu çözdük diyor. Yıllardır ötelenen imar sorununu çözmek için yoğun mesai harcadıklarına dikkat çekerek altı mahallede imar sorununu çözdüklerini söylemiş. kırk beş yıllık imar sorununu kökten çözdük. Mareşal Fevzi Çakmak, ellinci yıl, Cumhuriyet, Atatürk, Sipil ve Barbaros mahallelerinde artık imar durumu verilebiliyor demiş.
Her hak sahibi plana uygun şekilde inşaata başlayabilir. Bu süreçte Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'e, Zeyrek ve Belediye Başkan Yardımcımız Yusuf Ataç'a tüm ekibine teşekkür ediyorum. Yani bu işlerin çözülmesine katkı sağlayanlara. Hafsa Sultan Yeni Mahalle ve Fatih Mahallesi'nde de bizden önceki on sekizinci maddede uygulanan sorunlar vardı. Onları da halkın lehine olacak şekilde çözdük. Büyükşehir'le birlikte yürüttüğümüz üç yıl içerisinde imar sorununu çözecek demiştik ve çözdük demiş. Sonra işçilere iki bin beş yüz lira ikramiye müjdesi veriyor. Arkasından dokuz ayda olanların üç ayda yaptığı harcamanın üçte birini yapmışız başlıklar adı altında. Önemli olanlara dikkat çekeceğim. Sonra kendisinden önce yapılan harcamalara atıfta bulunan Başkan Balaban hepsini biliyoruz, açık açık söylüyoruz. on yıl içinde bin tane tapu satılmış. Yasin Halat yaşıyor. Üçpınar'ın efsane belediye başkanı diyor ki Üçpınar'da bin dönüm yer satıldı. O bölgede bir dönüm yerin fiyatı bir milyon liradan aşağı değil. Ve bugünkü değeri yedi sekiz milyar, kısadan geçeyim, o son cümleye geleceğim. AK Parti camiasına ve seçmenlerine yöneltme, yöneltmedim eleştirileri diyor. Onlarla bir sorunum yok. Ancak burada geçmişte kötü bir belediyecilik yapılmış. Peki bu belediye tekrar onların eline geçseydi ne olacaktı diye de soruyor. Maaşlar ödenmiyor diye iddia vardı. Onunla ilgili de tüm bu engellemelere rağmen çalışanların maaşlarını son kuruşuna kadar ödüyoruz ve ödemeye devam edeceğiz diyor. Yani bununla ilgili de bir yalanlama getiriyor. Sonra harcamalarla ilgili hayvan yaşam merkezi ile ilgili yapılanlarla ilgili yüzde doksanı tamamlanmış, hak edişi yapılanlarla ilgili de tamamlanan kısımlarını bahsediyor. Bu zaten geçen de gündeme gelmişti. Bizi eleştirenler yarattıkları zararın hesabını versin diye de başlıyor. Sonra devam ediyor. Belediye olarak Nisan içerisinde Öğrencik sosyal testlerini hayata geçirdik. Bu proje bizden önceki dönemde başlatılmış fakat yarım bırakılmıştı. Tüm bu imkansızlıklara rağmen projeyi tamamladık. Yunt'tan önemli hizmete imza attık. sekiz Mart sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü'nde düzenlediğimiz Roman Gecesi'nde Roman kardeşlerimizle beraber olduk. Orada biraz detaylı bir şeyler geçiyor. Onlar yani işçilere de iki bin beş yüz lira ikramiye verileceğini söylemiş. Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay da kiraz üreticileriyle buluşmuş. Bilindiği üzere Mayıs ayının ilk haftasından itibaren pazarlarda, tezgahlarda olan kiraz fiyatı daha da düşer. Çünkü üretimi daha da artmaya başlıyor. Tam da bu dönemde üreticilerle buluşuyor, kiraz üreticileriyle bunların sorunlarını vatandaşa kirazın aktarılması ve ulaşması konusunda bilgi teaddisinde alışverişinde bulunuyor anladığım kadarıyla. Ha, Şuna değinelim. Geçtiğimiz gün jandarma komutanını Manisa valisi ziyaret etti. Dedim ki düğün değil, bayram değil, eniştem beni niye öptü? <laughs> Bu ziyaret ne anlama geliyor? Bilindiği üzere jandarma bölgesindeki çalışmalar daha aktif, daha reel, daha ayağı yere basıyor. Jandarmanın bölgesinde, as-, asayiş bölgesinde bulunan yerlerde anında müdahale ediliyor. Anında sorunlar çözülüyor. Bununla ilgili herhalde tebrik ve takdir anlamında ziyaret ediliyor. Ama bizim de dikkatimizi çeken zaten jandarma komutanının bu konuyla ilgili, önceki jandarma komutanı da bu konuyla ilgili çalışmalar düzenliydi. Bir tertip, bir düzen, bir nizam var. Ve doğal olarak o nizamın, intizamın da yürütülmesi önemli. Ve doğal olarak buradaki intizam yürüyor. Herhangi bir sıkıntı olmadan jandarmanın bulunduğu bölgelerde şimdiye kadar yapılan çalışmaların hepsini başarılı gördük. Yani bize aktarılan gelen haberlerde, haber bültenlerinde jandarmanın bölgesinde ciddi bir başarı var. Acaba vali emniyet müdürüne mi gönderme yaptı diye düşünmedim değil. <laughs> Yani polisin hakkını teslim etmek lazım. Eyvallah da sanki emniyet müdürüne bir mesaj veriyormuş gibi bir durum sezinledim. Yanılıyor olabilir miyiz? Vallahi fotoğraf o, görünen o. Vali jandarma komutanını ziyaret etti. Benim okuduğum mektup böyle yani. Jandarma komutanına bir tebrik takdir ziyareti gibi emniyet müdürü ne ziyaret niye olmadı onu da kalksın açıklasınlar. Böyle bir şey yok desinler. Şimdi gelelim zurnada peşrevin çekilmediği yere. Manisa Mesir Festivali tamamlandı. yirmi beş sene önce kültür sitesinin girişinde sağda solda apartman girişi gibi olan yerlerde cemaken arkasında Mesir Festivali, Mesir şenlikleri yapılırdı. Oraya da fuar açılırdı. Arabayı getirirlerdi, kültür sitesinin önüne koyarlardı. İşte buzdolaplarını, bir sanayi fuarı gibi olurdu. Biz zaman zaman haber yapardık. Yani Manisa'ya yakışmıyor diye. Sonra Bülent Kar belediye başkanı oldu. Bu haberleri biz devam ettirdik. Manisa'ya fuar alanı yakışmıyor. Yani bu böyle çapsız fuarlar olmaz diye o zaman da bahsetmiştik. Bugün yine bahsediyoruz. Neden bahsediyoruz? Bülent Kar geldiğinde zaten Bülent Kar'ın yaptığı hizmetin ötesine şimdiki belediye başkanlarının on beş yirmi yıldır da yapamadı, yapamadılar. Hala da yapamıyorlar. Sonra Cengiz Ergün geldi, Mehmet Çerçi geldi, Ömer Faruk Çelik geldi. on beş yıl boyunca Bülent Kar'ın yaptığı hizmetlerin <laughs> ötesine geçemediler, yapamadılar. Alt geçitlerinden hayvan pazarına, kamyon tır parkına, fuar alanına varana kadar meyve sebze haline bunların hepsi Bülent Kar'ın eseriydi.
Adam eser bıraktı, yaptı. Sonra seçim kaybetti, o ayrı mesele. O zaman da fuar çapsız diye, yani küçük, Manisa'ya yakışmıyor. Festival, şenlik, panayır gibi oluyordu. Orada birileri incik boncuk satıyordu. Sonra fuar alanı yapıldı. Bundan yirmi sene önce fuar alanı taşındı. O günkü şartlarda biraz iyileştirme oldu. Ama yani yirmi senelik fuar alanı yetmiyor. Yani bir öngörüde bulunduğunuz zaman en az elli yıl, altmış yıl gibi. Ya İzmir fuarı altmış yetmiş yıl gitti be kardeşim yani. Bugün İzmir'in içerisinde küçük kalınca yeni bir fuar alanına taşındı. Şimdi bakın, geçtiğimiz gün daha önce yapılan kitap fuarları ile ilgili bir sürü tartışmalar yaşanmıştı. Bu sene kitap fuarı ile ilgili bir tartışma oldu mu? Hayır. Neden? Güzel bir yer gösterildi. Kent Parkı'nın içerisine kitap fuarına gelen konuşmacılar, yazarlar, çizerler, katılımcılar hepsi gönül rahatlığıyla kitap fuarında şahane gezdiler. İmzalar atıldı, kitaplar alındı, bilgi teatisinde bulundular vesaire vesaire. Kitap fuarı ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşandı mı? Yaşanmadı. Bugün çapsız bir fuar dediğimiz, yani yirmi sene önce yapılmış bir bina artık düğün salonu gibi. Bunu üzerine alanlar oldu. Fuarın işletmecisi vesaire. İstediğin gibi üzerine al. Nasıl alırsan al. Ben birine konuşuyorum, ses senden çıkıyor, ayrı bir şey. Şimdi burada fuar ihtiyacını gidermesi gereken Büyükşehir Belediyesi. Yani o fuarın etrafını, sağını solunu açabilirler mi, genişletebilirler mi, fuar alanı olarak genişletirler mi? Ya şu andaki fuar alanı fuar alanı değil, bir tane düğün salonu. <laughs> Düğün salonundan farkı yok be kardeşim. Toplantılar yapılıyor, eyvallah. Orası kalsın, toplantı salonlara vesaire yapılabilir. Ya ticaret odası niye destek vermiyor? İşte belki de bu yüzden vermiyor. Yani orada sıkış tepiş bir fuar alanı olmasın diye. Daha önce niye destek vermiyor diye odaları da eleştirdik biz. E o zaman iyiydi ya. <laughs> Bugün fuar alanı ile ilgili eleştiride bulunduğumuzda sanki fuarın sahibine, ya senden ne işimiz olur be kardeşim? Ya sen fuarını yap. İzmir'de yaptığın fuarlara biz laf söylüyor muyuz? Çünkü orada alan var, yer var, her şey var. Diğer yerlerdeki fuarlarından ilgili bir problem yok. Sağından solundan anlıyorsun, ondan sonra kalkıyorsun, ahkam kesiyorsun. Ya kardeşim senin üstüne vazife olan şey değil. Fuar alanının yapılması. Yüreğin yetiyorsa kendine fuar alanı yaparsın. O ayrı. Ama Manisa'ya yakışan bir fuarın olabilmesi için sanayi fuarının, tarım fuarının, kitap fuarı ile ilgili bak açtınız oraya cillop gibi oldu. Aynı yerde kitap fuarı yapsanız gene olmaz. Çünkü dar bir alanda olmuyor artık. Manisa'nın ciddi anlamda daha geniş, daha rahat sanayi fuarı diyecekseniz oraya sanayi Sanayici gelecek be kardeşim ya. <laughs> Diyorsunuz ya Uluslararası Mesir Festivali. Uluslararası Mesir Festivali'ne gelen orada panayır, şenlik gibi sağda solda çekirdek alıp çıtlayacak. Öbür tarafta çayını, çorbasını, çiğ köftesini. Zaten orada satılanları kimin denettiği de, denetlediği de belli değil. Ve doğal olarak Manisa'ya bir fuar alanı lazımsa fuarı işleten değil belediye başkanının problemi. Yani biz belediye başkanına konuşuyoruz, sen savunuyorsun. Siyasetçiysen siyasetçi gibi kalk konuş. <laughs> Kalkıp da Ferdi Zeyrek'in avukatlığını yapmayın abi, yapmayın. Yani üstünüze vazife değil. Biz buradan fuar alanı, yani yapılan fuarlar çapsız diyoruz. Fuarı işleten adam konuşuyor. Hadi abi, hadi işinize gücünüze bakın. Gidin yapın fuarı. Bak yaptığın kitap fuarı ile ilgili tekrar söylüyorum. Bir şey dedik mi? on numara bir iş oldu. Senin yaptığın işin kalitesini allemi can biliyor ama buradaki fuar alanı Manisa'ya yakışmıyor. Ama kalkıp da siyasetçi gibi konuşursan gazeteci değilsin, gazeteciye konuşuyorsun. Yani bir haber sistem var diye kalkıp da haberci gibi konuşma. Haber sitesinin sahibi gibi konuşma. Siyasetçi gibi konuşuyorsun. Velhasılı burada altını önemli çizerek söylüyorum. Manisa'nın bir fuar alanına ihtiyacı var. Çapı daha düzgün, daha sağlıklı, daha kaliteli sanayi fuarı, tarım fuarı olsun be kardeşim. Bir tane düğün salonu büyüklüğünde arenadan farkı yok be ya. <laughs> Bir tane düğün salonu gibi büyük bir binanın içerisinde sağında solunda fuar olmuyor. Kabul edin bunu. Ya örnekler var. İstanbul'u var, İzmir'i var, Ankara'sı var, Bursa'sı var, Antalya'sı var, Mersin'i var. Zaten dedik daha önce Mesir Festivali'ne yakışır bir şekilde Mesir Film Festivali yapın. Mesir şarkı yarışması yapın. Bak ne güzel tiyatro festivali yapıldı. Kaç tane tiyatrocu geldi bilmiyorum ama bu kültürel bir etkinliktir. Yapılan düzgün şey varsa helal olsun. Ama fuar alanı yok be kardeşim. <laughs> Ne yapacaksınız orada? Yani küçük dükkan küçük kaldı be kardeşim yani. iki yüz bin, iki yüz elli bin nüfusu olan Manisa bugün sekiz yüz bine dayandı. Şehre girenle, çıkanla, kalanla, oturanla, yiyenle, içenle beraber artık sekiz yüz bin nüfuslu bir Manisa'nın merkezinden bahsediyoruz. Yani fuar alanının çapsız oluşu, bunu söylüyoruz be kardeşim yani. Nasıl anlamışsan anla. E, ticaret odası destek vermez. Oranın neyine destek verecek kardeşim? Küçücük bir alan. Sonra ticaret odasında komisyonlarda yapılan kavganız oralara yansıyor. Konuşturmayın. <laughs> Yani Manisa'ya düzgün, kaliteli bir fuar alanı, sen de rahat edersin be abi. Sen de rahat edersin. Ondan sonra şehirde siyaset yaparsan ticaret odası da siyaset yapar. Ticaret borsası da siyaset yapar. Sanayi odası da Tice- siyaset yapar. Bütün herkes siyaset yapar. Sen fuarını yap, geç git kardeşim. Fuar alanıyla ilgili de cevap verecekse Manisa Büyükşehir Belediyesi versin bunun cevabını. Gazeteci olarak ben sorarım. Ben sorarım gazeteci olarak. Bunun cevabını kim verecekse versin. Ama bunun muhatabı sen değilsin be abi. Sen değilsin. Sen yap fuarını, geç git. Ha, fuar yapamıyorsun, şenlik yapıyorsun. Yer küçük olduğu için. O da senin sorunun. Kalkarsın, talep edersin. Biz yıllarca Adil Aygül döneminde yaptığımız haberlerden dolayı Bülent Kar geldi, konuyu dikkate aldı. Dedi ki bu yapılan haberlerle ilgili yetmiyor. Yeni bir fuar alanı yaptı. Bizim sayemizde yaptığımız haberler sayesinde. Bu haberler sayesinde yeni bir fuar alanını kazanırsan öp başına koy. Bir başka programda görüşelim.